Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emin. Bugün sizlerle birlikte kuşlarımın yemlerini ve sularını değiştireceğim. Üstlerini kapattım. Çünkü bebekler var. Bebek derken yuvanın içinde yavrular var. Maalesef ki dün bir tane yavru ölmüş. Bu arada jumbo aldım. 3 aylık, 4 aylık oldu gerçi. 1 aydır, yaklaşık 1 ay olacak bizde. Bulut aşkım, o Bulut anneyle babadan çıktı da ikisi de içeriye girmiş arkadaşlar. Yemliklerini ayarlayıp sizlerle birlikte videoya devam edelim. Arkadaşlar yemlikleri çıkarttım. Buraya döktüm gördüğünüz kadarıyla. Ben böyle bir şey yapıyorum. Böyle böyle oynatıyorum. Alttan yemler dökülüyor. Sonra geri gördüğünüz gibi bunun içine döküyorum. Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Çıkın. Arkadaşlar gözükmüyor ama bir tane anne bakıyor şuradan, bakın. Bakın arkadaşlar. İki yavru içeride ama gözükmüyor arkadaşlar. Bakın şurada gözüküyor mu bilmiyorum ama arkadaşlar. Bakın bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz arkadaşlar. Çok seviyorlar bunlar birbirlerini arkadaşlar. Arkadaşlar annenin neden bu kadar saçı başı dağınık? Çünkü yavru yaptılar. Yeni yavru değil ama neden böyle bilmiyorum. Kendine bakacak zaman bulamıyor biliyorsunuz ki. Yavruları olduğunda çok az kendilerine bakıyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar suluk düşmüş arkadaşlar. Bakalım bir. Şimdi takıyorum az ama. İşte. Tamam, suları var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şu perde engelliyor her şeyi ya. Arkadaşlar ileri geri oynatıyoruz görüyorsunuz ki. Kozlar yukarıda kalıyor. Ne oldu? Ne oldu?
Arkadaşlar şimdi göstereyim size. Bakın yemler. Arkadaşlar bu yemleri de çuvala dökelim. Çuvala alıp hemen videoya geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla çuvala aldım. Şimdi döküyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şimdilik bunu şuraya koyalım. Arkadaşlar şimdi koymayacağız çünkü bu yemlikleri dökeceğiz. İçine su kaçmış ya. Öf. En sinir olduğum şey. Arkadaşlar azar azar koyuyorum. Çünkü şu bulut anneyle babaya az koymuyorum arkadaşlar. Ama şu kuşun bulut çok döküyor arkadaşlar. Dibini görüyorsunuz. Dolu yem. Bunları da üstüne dışkılarını yaptıkları için veremiyorum. Şimdi arkadaşlar buraya da şey aldım. Kuş kumu. Anne ile babanın 1, 2, 3, 4 tane var. Arkadaşlar gördüğünüz kadarıyla yem kusuyor. Yem kusuyorlar da elimi görünce içeriye kaçtı. Ama arkadaşlar maşallah demeyi unutmayın. Bu arada Mustafa Tuser Aydın, sonra Berat Çağlar yazın. Çıkacaktır, böyle bir tane Brawl Stars karakteri çıkacak. Abisinin adı da, ona da bir abone olabilirsiniz. Ufaktan sevinirim arkadaşlar. Gördüğünüz kadarıyla kuşlarımız bunlar arkadaşlar. Çok seviyorum yani ben. Bu bir zevk. Arkadaşlar bugün vitaminlerini vereceğiz. Şimdi suluklarını mutfağa götürelim. Gene başlatalım. Arkadaşlar mutfak biraz dağınık. Çok özür dilerim arkadaşlar. Şunu böyle koyalım. Bir dakika arkadaşlar, gözüküyor böyle koyunca. Nasıl yapacağız ya? Evet arkadaşlar, suluğumuzun birincisini döküyoruz.
Arkadaşlar yarım suluğa 10 damla koyuyoruz arkadaşlar. Bu arada kuşlarınızı asla çeşme suyuyla şey yapmayın yani. Çeşme suyunun içinde kireç falan olduğu için vereceksiniz de 1 litrelik böyle 1,5-2 litrelik şeyleri alacaksınız. Bir gün önceden suyu bekleteceksiniz arkadaşlar. Ancak öyle olur. İçinde klor, kireç olduğu için kuşlara bazı hastalıkları yol açabilir arkadaşlar. Şunu gösterelim arkadaşlar. Bunun güzel bir marka, seviyorum ben yani. Kuşlarım gelişimi de çok iyi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Arkadaşlar birinci suluğu yaptık. Normalde 4-5 tane vardı da 14 tane kuşum vardı. Sattım bayağı bir. 4 tane kaldı. Şimdi bir tane daha aldım. 5 oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar bunu da yaptık. Arkadaşlar bunu da yaptık. He? Tamam. Bir dakika arkadaşlar. Ne oldu? Arkadaşlar şimdi videoyu gene keseceğim. Hep kesiyorum, özür dilerim ama çünkü hem kamerayı taşımak hem sulukları taşımak çok zor oluyor arkadaşlar yani. O yüzden videoyu gene kesmek zorundayım. Evet arkadaşlar. Arkadan da müzik açtırttım. Biraz neşeli olun, oynayın ya. Hiçbir şey için değmez. Bu kuşlar çok tatlı kuşlar. Evde kedilerim de var. Şimdi birazdan gidip onları da çekeceğim.
Balığı yediler de ama arkadaşlar kediler kuşların yanına gidiyor ve asla hiçbir şey yapmıyorlar arkadaşlar. Sadece bir köşede oturuyorlar. Balığın yemelerinin sebebi yani balık. Yerler de arkadaşlar. Asla bir şey yapmıyorlar. Yapsalar zaten ben kuşları evde tutmam ya da kedileri arkadaşlar. Köpeğim de vardı. Ama onu mecburen göndermek zorunda kaldım. Asla bir köpeği evde beslemeyin. Ben böyle bir hata yaptım. Köpek evde beslenmez arkadaşlar. Bahçeli olan bir arkadaşlarımız beslesin. Ha, evde besleyeceksiniz böyle mini cocker, İspanyol cocker, Amerikan cocker. Amerikan cocker daha çok besleyin. Çünkü küçük ırklar, daha küçük ırklar var arkadaşlar. Mesela arkadaşlar bunlar bana hediye geldi. Güzel kuşlar arkadaşlar. Şimdi geçelim kedilerimize. Arkadaşlar burada biraz şey olabilir. O ışıktan dolayı arkadaşlar. Arkadaşlar şuna bakın arkadaşlar. Gel buraya. Arkadaşlar bakın nasıl seviyorlar. Arkadaşlar bu sarı zaten hep yatıyor. Gel aşkım gel. Aşkım, aşkım bekle. Arkadaşlar bu kucağı asla sevmez ama nerede duruyor bakın şimdi. Arkadaşlar kapatayım. Çünkü arkadaşlar bakın asla kucağı sevmez ama orada durur. Şu tip size bakın, tip size. Aa, çok tatlı. Arkadaşlar sonra balığımız vardı. Şimdi evde çiçeklerimiz falan var arkadaşlar. Öyle arkadaşlar işte. Görüşürüz arkadaşlar. Son kez kuşları da göstereyim arkadaşlar.